Türkiye'nin batılılaşma serüvenini özetleyen M F Ö'nün bir şarkısından kısa bir mısrayla başlayacağım yorumuma. Sanki ortada bir sandık, bir o yana bir bu yana usandık. Öyle bir noktaya geldik ki biz, yazık be kardeşim, eşek miyiz? Gerçekten de ne Türkiye batılılaşmaktan vazgeçebiliyor ama batılılaşmayı becerebiliyor, ne de Batılılar Türkiye'yi entegre etmeyi becerebiliyor ama ne de Türkiye'den vazgeçebiliyor. İnişlerle çıkışlarla devam eden bu süreç ilk defa çok önemli bir kırılma noktasına geldi. Batı büyük oranda hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği yeter artık dedi ve sert kararlar öncesinde sert kararlar gelebileceğinin, sert yaptırımlar gelebileceğinin sinyallerini vermeye başladı. Avrupa Birliği'nden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin aldığı CAATSA yaptırımlarını bu videoda sizlere yorumlamaya çalışacağım. Ama öncelikle şuna bir bakalım isterseniz. Batı Türkiye için ne anlama geliyor? Erdoğan ve arkadaşları, yanında bulunan aktörler çıkıp adres verip, isim verip sert bir şekilde eleştiremediği için hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de Avrupa Birliği'ni çağrıştıracak şekilde dış güçler ibaresini kullanıyor. Dış güçler bize hamle yapıyor, faiz lobisi diyor. Üçüncü çoğul ya da üçüncü tekil şahıslar ya da zamirler üstünden o ülkeleri ancak dolaylı olarak eleştirebiliyor. Ama ekonomiye baktığımız zaman Türkiye'ye en çok ihracat yaptığı ülke neresi? Birinci sırada Almanya, ikinci sırada İngiltere, üçüncü sırada İtalya, dördüncü sırada Irak, ama o da Irak değil aslında oradaki Kürt bölgesi. Batı üstünden Türkiye ile entegre olabilmek için o kapıyı çok ciddi bir şekilde kullanıyor. Irak, Irak'ı hemen Amerika Birleşik Devletleri takip ediyor. Yani sattığın malların alıcısı, müşterin Batı. Turizm skalasına baktığımızda yine çok güçlü bir şekilde bu ülkelerden turist aldığını görüyoruz Türkiye'nin. Yani parayı kazandığın yer Batı. Batı da senden aslında bir şey istemiyor. Seninle birlikte ilişkilerin ivmesini artırmak istiyoruz. Ama bunu sürdürülebilir kılmamız için, kurumsallaştırabilmemiz için, kendi seçmenimize de bunu anlatabilmemiz için senin de bir yere gelmen gerekiyor. Biz kalkıp artık otoriter bir rejimden despot ve diktatör bir rejim olmaya doğru savrulan ve despot ve diktatör rejimlerle çok iyi ilişkiler kuran, bizim despot ve diktatör ülkelere yapmaya çalıştığımız, uygulamaya çalıştığımız ve onları merkeze çekmeye çalıştığım yaptırımları delen bir ülke olursan ben bunu seçmenime anlatamam diyor. Peki sadece para mı geliyor Batı'dan? Hayır. Türkiye'nin demokratikleşme geçmişine baktığımız zaman inanın ki bu konuları yakından çalışmış bir akademisyen olarak size söylüyorum.
NATO ve Avrupa Birliği'nin etkilerini Türkiye'nin demokratikleşme sürecinden çekip çıkarttığınız zaman geriye o kadar az şey kalıyor ki geriye kalan şey ekonomik iflaslarımız sonrasında iyi krediler alabilmek için yaptığımız reformlar ya da benzer hamleler. Çok büyük acılar çektikten sonra Avrupa normlarını ve değerlerini kullanarak yaptığımız iyileştirmeler. İşin aslı ne biliyor musunuz? İşin aslı şu. Ne Türkiye seçmeni ne de Türkiye'deki siyasiler yoğun e, milliyetçi, yoğun İslamcı, yoğun muhafazakar, bunları sadece muhafazakar sokak için söylemiyorum. Aynı zamanda Kemalist sokak için de söylüyorum. Yoğun muhafazakar ve milliyetçi eğitim sisteminin ürettiği seçmen kitlesinin karşısına çıkıp özgürlükçü ve normatif bir şekilde batılı normları savunamıyorlar. Ve onlar da bunlara çok fazla inanmıyorlar. Yani batılı normları araştıran, bunların ülke için çok iyi olduğuna inanan siyasetçi sayısı, aktör sayısı, karar alıcı sayısı o kadar az ki. Ve bunu cesaret edip halka yaymaya çalışacak, bir transformasyon politikası sürdürmeye çalışacak olan aktör sayısı çok az. Gerek SODEV'in, gerek Kadir Has Üniversitesi'nin, gerek farklı araştırmacıların sahada yaptığı çalışmalara bakıyoruz. Türkiye'nin saydım işte bir numaralı müşterisi Batı. Gelen turistler Batı'dan, güvenliğini oradan sağlıyorsun, sıkıştığında ucuz krediyi oradan alıyorsun, en çok borç aldığın bankalar buralardan ama Türk toplumuna sorun, Türkiye'nin bir numaralı düşmanı kim? Size sırayla batılı ülkeleri sayıyor, sayıyorlar. En yakın dostları kim? İşte akla ipe sapa gelmeyecek otoriter rejimleri sayıyorlar. Şimdi bu tabloyu tersine çevirmedikçe Türkiye'de bir kere o M F Ö'nün şarkısından çıkmayacağız. Sanki ortada bir sandık, bir o yana bir bu yana usandık. Gerçekten çok yazık. Önce toplumu değiştiremezseniz, yorumun sonunda size bahsedeceğim, sadece elitler uzlaşısıyla reform yapabilirsiniz. Halkı arkanıza alarak kurumsallaşmış reformlar yapamaz, demokrasiyi ikame ettiremez ve on yılda bir iflas edersiniz. İflas ettikçe Batı'nın kapısına gidersiniz. Batı'nın kapısına gidip para ve demokratikleşmenin etkisiyle ekonominizi iyileştirdikten sonra da geri dönersiniz. A K P ekonomiyi elinde sihirli çubuk mu vardı? Neyle düzeltti? Avrupa Birliği ile ilişkiler çok iyi bir noktaya gelince, müzakereler başlayınca tüm yatırımcılar Türkiye'ye koşmaya başladı. Aldığınız kredilerin e, faizleri ucuzlamaya başladı. Türkiye güvenilir bir ülke oldu vesaire. Orayı çok fazla uzatmayacağım, konumuz değil ama işte tüm bu normlardan uzaklaştığın zaman da karşınıza bir iflas tablosu geliyor ve bu kaçınılmaz oluyor. Yani paranın geldiği yerden demokrasi de geliyor. Sadece para gelmiyor Batı'dan. Halk İşte biz iki bin onlu yıllara kadar sıkı bir şekilde ölçüm yapıyorduk ve halkın bir ara yüzde yetmiş sekiz oranında Avrupa Birliği'ne destek verdiğini gördük. Ben Batılılarla konuşurken Türkiye'nin batılılaşmasını, Avrupa Birliği'ni şiddetli bir şekilde savunan bir akademisyen olarak çok önemli yerlerde, Avrupa Birliği parlamentosunda, kongrede, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığım konuşmalarda şunu söylüyordum. Bu çok güzel bir şey ama aldatıcı olmasın. Türk seçmeninin yüzde yetmiş sekizi Kopenhag kriterlerini içselleştirmiş bir kitle değil. Daha çok ekonomik açıdan buraya baktıkları için Avrupa ile entegre olalım, aynı altyapı bizde olsun, sanayi devrimi yapalım, biz de iş bulalım, kolayca oraya gidip gelebilelim normları üstünden bakıyor. Yoksa insan hakları, özgürlükler, medya özgürlüğü, idamın kaldırılması, azınlık hakları, Kürtlerin haklarının tanınması ya da inanç özgürlüğünün batı normlarına getirilmesi gibi normlara çok inanan bir kitle yok karşımızda. Ama bu kitle elitler uzlaşısı olursa entegre edilebilir ve bir şekilde Batı standartlarında bir devlet kurulabilir Türkiye'de. Bunun ön şartı hemen toplumu dönüştürmek değil. Bu çok zor, çok kolay bir şey değil. Ama kademeli olarak işte elitler uzlaşısı olursa bu vuku bulabilir diyordum ve işte o zaman inandığım şey de şuydu. yirmi sekiz Şubat'ın dayağını yemiş Türkiye'deki muhafazakar ve İslamcılar bir daha geri dönmezler. Otoriterleşmenin dayağını yediler. Bu batılılaşma ve Avrupa Birliği reformları büyük bir şanstır. Onlar da dönüşecek. Kendi tabanları da dönüşecek ve bu süreç diye bu tezleri savunuyorduk. Bırakın seçmeni, siyasiler de meğer batılılaşmayı bir araç olarak kullanıyorlarmış. Türkiye'deki askeri vesayeti yendikten sonra, askeri vesayeti saf dışı bıraktıktan sonra ki o da bir denge unsuruymuş. Bu şımarık muhafazakar denge kurum tanımaz siyasetin içinde e, ve ve değerlerden yoksun bir seçmen kitlesinin üstünde çok önemli bir denge unsuruymuş. Onu da ıskalamış oldu Türkiye ya da onu da kaybetmiş oldu o denge unsurunda. Neden bunları söylüyorum parantez açarak? Ne Anayasa Mahkemesi var Türkiye'de denge unsuru olabilecek, ne bir senatomuz var meclisi dengeleyebilecek ya da denetleyebilecek. Yok. Basit soru şu. Erdoğan'ın aldığı bir kararı dengeleyecek ya da denetleyebilecek bir kurum kalmadıysa denge ve denetim mekanizmasının olmadığı, sıfırlandığı sistemlere siyaset biliminde despot ya da otoriter yapılar diyoruz. Şimdi ilişkiler çok kötüydü ama e, batılı aktörler Türkiye'ye hamle yapmıyordu. Birkaç sebepten dolayı yapmıyordu. Bunları sıralayacağım ama öncesinde şunu tespit edelim. Çok ciddi hamle yapmıyordu birkaç sebepten dolayı. Öncelikle şu, bir tanesini söyleyeyim. Türkiye'yi tamamen Doğu Paktı'na e, kaybetmek istemiyordu. Bir pakt da yok ortada. Türkiye'yi Rusya ve Çin eksenine ya da otoriter devletler eksenine kaybetmek istemiyorlardı. Açıkçası bu kadar. Çünkü o tarafta da bir pakt, kurumsallaşmış bir yapı yok zaten. Olamaz da diktatörler bir araya gelip kurumsallaşamazlar. E, Türkiye'yi kaybetmek istemediği için Çok seri yaptırımlar almıyorlardı. Şimdi de çok sıkı yaptırım kararları almadılar ama bazı sinyaller vermeye başladılar. Avrupa Birliği ve Washington son aldığı CAATSA kararıyla şunu söylüyor. Biz çok ciddiyiz. Artık tolere etmeyeceğiz. Zaten korona sürecinden sonra uluslararası küresel normlar değişmeye başlayacak. Artık milli devletler e, globalleşmeyi, küreselleşmeyi kullanarak otoriterleşemeyecekler. Buna mani olmaya çalışacağız gibi bazı tavırlar alacaklar. Ama şimdi karşımızdaki tablo şu. kırk yıldır müttefiki olduğun e, eski dostların ilk defa bir NATO üyesine CAATSA yaptırımı kararı almaya başladılar. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarına karşı e, karar aldığı yasayı kullanarak Türkiye'ye karşı yaptırım kararı almaya başladılar. Bu şu anlama geliyor. Evet, bu yaptırımlar çok güçlü değil ama dolaylı etkileri olacak. Domino etkisi yapacak etkileri olacak. Nedir onlar? Bakın, bu kararları görenler, Avrupa Birliği'nin de soğuk duruşunu gören yatırımcılar bir bir Türkiye'den çıkmaya başlayacaklar. Geçen iki hafta önce e, Volkswagen Türkiye'ye çok büyük bir yatırımı iptal ettiğini söyledi. Borsadan ve hazine bonolarından inanılmaz bir sermaye kaçışı var. Türkiye'de malını mülkünü ya da kağıtlardaki paralarını nakite çevirip insanlar süratli bir şekilde kaçıyorlar. Doların yükselişi durdurulamayacak. Euro'nun yükselişi durdurulamayacak. Yüksek faizle borçlanmanız durdurulamayacak. İşsizlik katlanarak büyüyecek. Yıllardır size şu altını çizerek şunu söylüyorum. Bundan sonra çok kalifiye çocuklarınız en iyi ihtimalle çok kötü şartlarda sadece asgari ücretle e, iş bulabilecekler. Merkel'in bugüne kadar frenlemeleriyle Almanya içinde e, çok zor günler yaşadığı için işte buradaki göç sorunundan dolayı Türkiye ucuz göç oteli rolü oynadığı için Avrupa Birliği'ne bazı şeyleri durdurmuşlardı ama tamamen Batı Paktı'ndan kopmanın bedelleri var. Türkiye'ye şu mesaj, daha doğrusu A K P'ye şu mesaj verilmeye başlandı. Bir karar vereceksin. Biz de bu karara göre duruş sergileyeceğiz. Sana ilk sinyalleri yolladık. Burada bir parantez açalım. Peki S dört yüzler Türkiye'nin bağımsızlığıyla alakalı bir şey midir? S dört yüzler güvenlik açısından, güvenlik politikaları açısından Türkiye'nin yaptığı en büyük stratejik yanlışlardan biridir. Daha önce bu stratejik yanlışı Güney Kıbrıs yapmıştı ve S üç yüzleri yanılmıyorsam almıştı ve hepsi çöpe gitti. Bunlar da çöpe gidecekler. Çünkü şöyle düşünün. Evinizdeki bütün işletim sistemi Microsoft, siz bir Apple programı burada çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Bir Mac için yazılmış yazılımı burada çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Olur mu?
Belki olabilir çok büyük zorlamalar sonrasında. O programı ne kadar bedavaya alırsanız alın, onu orada çalıştırabilmek için harcayacağınız para ve masraf, güvenlik açıkları vesaire size çok çok daha pahalıya mal olacak. Bir de bunun stratejisi var. Yani Rusya'nın Rusya'ya bağımlı oluyorsunuz. Sanki kendiniz üretiyorsunuz bunu. Sanki kendi malınız gibi bağımsızlıktan bahsediyorsunuz. O, eğer siz bir NATO'nun güvenlik teşkilatının yapılanmasını tehlikeye düşürecek satın alma yapıyorsanız size NATO üstünden, NATO üyeleri güvenlik üstünden yaptırım yapmaya, uygulamaya başlarlar. Daha kötüsü şu, şimdi Batı şunu görmeye başladı. Asıp kesen, Ayasofya'dan kılıç sallayıp hutbe okutan, Batı'ya karşı meydan okuyan ve bu meydan okuma üstünden içeride seçmenini konsolide etmeye çalışan bir yapı var karşımızda. Bu yapı artık karar vermesi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bir sabah kalkacak, biz Avrupa Birliği olmadan yaşayamayız, biz Avrupa Birliği ile bundan sonraki hayatımızı devam ettireceğiz açıklaması yapacak. Ertesi gün tekrar gidip başka saçma sapan bir e, açıklamada bulunacak. Batı bundan bıktı. Avrupa Birliği de bıktı, Amerika Birleşik Devletleri de bıktı. Bu yaptırımın ucunu göstererek e, şunu söylüyorlar. Yani yeter. Bir karar ver. Nerede durduğunu biz de bilelim. Biz artık burada duruyoruz. Peki Türkiye için Avrasya bir alternatif olabilir mi? Türkiye Avrasya'ya savrulabilir mi? İnanın savrulacak bir yer olsa savrulabilir. Ama orada savrulacak bir yer yok. Bir kurum yok. Türkiye'de çok ahmakça Avrupa Birliği'ni kalkıp Şangay e, organizasyonuyla e, karşılaştırmaya kalkıyorlar. Yani bu Avrupa Birliği'nin muadili bir yapı değil. Bu çok çok olsa olsa NATO'ya benzeyebilecek kısmen o da bir yapı olabilir. Böyle kurumsallaşmış bir yapı yok. Değerler üstünden inşa edilmiş bir yapı yok. Karşınızda kullandığı ülke, dansa kaldırdığı ülkeleri kendi istediği zaman sandalyeye oturtan bir ayı var. Bir Rus ayısı var. Bununla dansa kalkan ülkelerin daha sonra hangi hale geldiğini, ne durumda olduğunu Gürcistan'a, Ukrayna'ya bakarak, diğer Rusya ile birlikte hareket eden ülkelere bakarak buradan bir sonuç çıkartabilirsiniz. İşte Tayyip Erdoğan çıkıp böyle müttefiklik olur mu diyor. Aslında Batı da aynı cümleyi kullanıyor. Böyle müttefiklik olur mu diyor. Biz İran'a ambargo uyguluyoruz. İran'a ambargo uygularken diyoruz ki senin ekonomin iyi değil, İran'dan gaz satın alıyorsun. Bu adama para ödeme. Bu adam senden mal satın alsın. İki kere kazan. Hem üreticin kazansın, sanayicin kazansın, halkın kazansın. Hem de para vermemiş ol, para sende kalsın. İran'la bu şekilde ticaret yapabilirsin. Onlar ne yapıyor? Milyarlarca doları Reza Zarrab üstünden İran'a iade ediyorlar ve karşılığında ufak bir rüşvet alıyorlar. Ufak niye diyorum biliyor musunuz? Türk halkının kaybettiği para karşısında bu ufak. Ve bunu size milli ve yerli ticaretimizi engellemeye çalışıyor Amerika diye e, yutturabiliyorlar. A B D ve A B ile yollarını ayırıp Çin-Rusya ekseninde otoriter bir yapı kurma kararını A K P aldı. Müttefikliğe bu çizgiye sapmayla aslında ihanet edildi. Bu sadece S dört yüzle izah edilecek bir şey değil. Sorun ve problem sadece S dört yüz değil. Karşımızda dün Kopenhag kriterlerini Ankara kriteri yapar, yoluma yine devam ederim, bizi Avrupa Birliği'ne almasalar bile duruşumuz budur diyen, demokrasiyi kullanıp içerideki tüm kurumları saf dışı bırakıp bir tek adam rejimi kurarak aslında siz müttefikliğe ihanet etmiş oldunuz. Batı Ligi'nde oynayacaksanız bunun bir yazılım şartları var. Hukukun üstünlüğü, demokrasi, efendime söyleyeyim kuvvetler ayrılığı, şeffaflık gibi normlarınız yoksa elinizdeki aparat Batı e, bünyesinde çalışmaz. O işletim sistemine uyum sağlayamazsınız ve müttefikliği aslında siz bitirmiş olursunuz. Türkiye'nin üstünde uzlaşabileceği şey ne milliyetçiliktir, ne İslamcılıktır, ne sadece laiklik, laikçilik ya da Kemalizmdir. Türkiye'de Kürdünü, Türkünü, laikini, Müslümanını kucaklayabilecek olan norm Avrupa Birliği normlarıdır. Bu kırmızı halıyla, gümüş tepsiyle A K P'nin önüne gelmiş tarihi bir şanstı. Elitler uzlaşısıyla hatırlayın iki bin on referandumunda sosyalistler bile yetmez ama evet diyerek o sürece destek vermişlerdi. Bu tuzağa bu millet düşürüldü. Avrupa Birliği normlarıyla eski sistem tasfiye edildi. Yerine yeni bir tek adam rejimi kuruldu. Bu şans kaçmış oldu. Sevgili Türk halkı, bundan sonra ne size ne de siyasilerinize hiç kimse tekrar güvenip Avrupa Birliği kapılarını, demokratikleşme kapılarını size açmaz. Bundan sonra isteseniz de iki bin on çizgisindeki Brüksel'le ilişkilere dönemeyeceksiniz. O tren, tren ebediyen kaçtı, o uçak uçtu. Zira siz güveni sarstınız ve bir tek adam rejimine tam destek, paranız olduğu sürece tam destek verebileceğinizi gösterdiniz. Dolayısıyla Batı'da Türk halkı batılı normlarla uzlaşamaz, buraya gelemez iddiasında bulunanlar maalesef haklı çıkmış oldu. Bu videoda sizlere Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırımlarının aslında nasıl okunması gerektiğini, bu hafifmiş gibi görünen yaptırımların yatırımlara ve ekonomiye çok büyük zararları dokunabileceğini ve batılılaşma serüveninin A K P sonrası dönemde bile, ki bir gün öyle bir dönem görebilirsek, hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağını izah etmeye çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki yorumda tekrar görüşmek üzere efendim.